Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik, güzellik versin hepinize. Canlarım. Kanalıma destek. Ee, beğeni tuşuna basın, yorum yapın. Canlarım. Benim iki kilo ıspanağım var. Onları ayıkladım. Saplarını kestim. Ee, yıkadım. Şu an süzmeye bıraktım. Bakalım ıspanaktan ne yapacağız? İzleyip hep beraber görelim. Canlarım. Abone olun. Kanalıma destek verin. Beğeni tuşuna basın. Yorum yapın. Like atın. Like tuşuna basın. Sizleri seviyorum. Bakalım videomun devamında neler çıkacak.